Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan Brawl Stars bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar videomuza geçelim. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar sevdiğim karakterlerden bir tanesi Can Bas'la oynayacağız. Yani Pam'la oynayacağız arkadaşlar. Aa, bu arada Pam'ı geliştirelim mi ya? Niye geliştirmemişim bilmiyorum. Bu karakter harbiden seviyorum arkadaşlar. Ben bunun adına arkadaşlar Pam değil Can Pas koyuyorum. Ben öyle seviyorum arkadaşlar. Siz nasıl seversiniz bilmem. Tek mi mesela şimdi? Bir tek oynayalım, sonra çift oynarız. Arkadaşlar inşallah haliniz aklınız yerindedir. Çok vuruyor ya. Efsane vuruyor arkadaşlar bu. Ah be arkadaşlar, güzel maçtı. Çok güzel savaştık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu adam çok vuruyor ya. Ama arkadaşlar gördünüz değil mi can pası? Can pas arkadaşlar efsane bir karakter. Size göstereceğim, rahat olun. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır ben bunu oynamıyorum. Bıraktım, PUBG'ye yöneldim. Tabi arkadaşlar isterseniz PUBG'de oynarız sizlerle. Rey Mysterio mu? Ya Rey Mysterio yapma oğlum ya. Arkadaşlar aptallaştık. Cidden aptallaştık. Şimdi düzeleceğiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Düzeleceğiz, sıkıntı yok. Can bas varsa biz can bası kullanmamız lazım artık, yeter. Şunları hemen hızlıca can postlarımızı alalım arkadaşlar. Gücümüze güç katalım.
Arkadaşlar bu adam çok güçlü ya. Arkadaşlar bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya. Küfür edeceğim artık, yeter. Bizim bir arkadaşa nasip olmamız lazım. Bir dahakine. Al onu artık. Al onu. Heh. Arkadaşlar bu oyun %80 bizde. Arkadaşlar arada biz böyle kötü oynuyoruz arkadaşlar, ben öbür YouTuber'lar gibi yok kötü o maçlarımı göstermeme yapmıyorum açıkçası. Hadi arkadaşlar ben bu can basa bayılıyorum ya. Can bassın sen bizim. Canını bas da kurban olayım. Çok güzel. Arkadaşlar ben size ne dedim? Bu oyun %80 bizde. No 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 no. No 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 no. İyi kaçıyorsun, aferin lan, öldün. Nereye kaçtın bir bil artık. Kaç oğlum kaç, ne yapıyorsun? Bir. Arkadaşlar bu oyunu sizin için alacağım. Rahat olacağım bu oyunu. Yes be. Size demedim arkadaşlar alacağım diye. Evet arkadaşlar, Ömer Baba çağırıyor. Ömer Baba çağırırsa biz gitmezsek olmaz.
Selamlar canlar, kardeşi geldi, Ömer Baba geldi.
Arkadaşlar kardeşim için bir kanala abone olmayı unutmayın. Ömer Baba her şeyimizdir. Hemen hızlı olmamız lazım. Hızlı al bunları hızlı. Sağda Bull var. İnternet gitti. Öldük. Öldük. Hop.
Arkadaşlar daha demin talihsiz yaşadık, internet gitti. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biz sizinle iyisiyle kötüsüyle videolar paylaşıyoruz yani. Yok yani kötü anlarımızı paylaşmamak yapmıyoruz. İyi anlarımızı kötü anlarımızı sizlerle oynuyoruz yani. Başka YouTuber'lar gibi değiliz yani arkadaşlar açıkçası. Kaç oğlum? Yanlış yere üstte kaç be ananı. Ya bu kadar da bot arkadaşlar, bu kadar bot arkadaşlar oluyor ya. Çok uyuz oluyorum ya. Siktir git. Allah Allah ya. Küfür ettiriyorlar insana ya. Bu kadar bot oynamaz mı arkadaşlar? Arkadaşlar bir yorumlar yazın ya. Bot diye yazın. Gel hızlı gel, hızlı gel. Can bası arkadaşlar. Ben adamı bayılıyorum. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar sizce büyük kutudan ne çıkacak arkadaşlar? Açmadan bir tahminlerinizi alabilir miyiz? Oo, yıldız gücü açıldı. Ayı kapanı. Güzel, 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 güzel.
Evet arkadaşlar. Böylece kanalımızın sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İsterseniz yorum atın, isterseniz beğenin ama kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.